Merhaba arkadaşlar, Biyoloji AYT çözüm videosunda birlikteyiz. 28. sorumuza başlayalım. Ökaryotlarla bakterilerde DNA replikasyon sırasında durumlarından hangileri ortaktır demiş. DNA polimerazın görev alması. DNA polimeraz zaten eşlediğimiz DNA'ya yeni nükleotitler getirmemizi sağlıyor. O yüzden hem bakterilerde, prokaryotlarda hem de ökaryotlarda ortaktır. Çok sayıda replikasyon orijini bulunması demiş. Bu sadece ökaryotlara özgüdür. Bakterilerde yani prokaryotlarda ise tek bir şeyimiz vardır. Replikasyon orijini, yani replikasyonun başladığı yer bir tane bulunuyor. O yüzden ortak değil. Replikasyonun 5 üstü ucundan 3 üstü ucuna doğru gerçekleşmesi. Evet, her zaman replikasyon ökaryot olsun, bakteri olsun 5 üstüden 3 üste doğru gerçekleşmek zorundadır. O yüzden 1 ve 3 diyoruz. 29'da devam edelim. Çift çenekli bir bitkide topraktan alınan su ve mineral iki farklı yol gösterilmiş. Burada topraktan alınan suyun köke ait yapılarının hangi sırayla geçmesi beklenir? Şimdi şu en dışarıda gördüğümüz yapı bizim için epidermis tabakası olacak. Onun dışında epidermisten hemen sonraki kısım korteks, yani kabuk bölgesi diyeceğiz. Daha sonra şu iç kısımda, yani iletim demetinin dışını saran kısma endodermis diyorum. Endo iç demekti. Buradan hatırlayabilirsiniz. Şurada da arkadaşlar en içteki yapımda ksilem, hatta onun etrafını saran şu mavilere de floem diyebilirim. O yüzden sıralamam en dıştan itibaren epidermis bir diyeyim hatta. Daha sonra korteks, daha sonra endodermis ve en son olarak da ksilemden devam edecektir. Cevabımız D şıkkı olacak. Aşağıdaki durumlardan hangisi insanda aktif bağışıklık kazanılmasını sağlar? Biz aktif bağışıklığı birinci yolumuz aşı olarak, ikinci yolumuz da arkadaşlar hastalığı geçirerek, yani doğal yolla kazanıyoruz. Hastalığı geçirerek diyorum. Antibiyotik kullanılması antibiyotik bir tedavi yöntemidir. O yüzden geçtim. Antikorların yine plazenta vasıtasıyla fetüse geçmesi. Bu da yine aktif değil pasif taşımadır. Yani pasif bir bağışıklıktır. Antikorların yine bebeğe geçmesi, bu da pasiftir. Onun dışında antiserum kullanılması, bu da tedavi edici özelliktedir, serum tedavisi. Ama zayıflatılmış kızamık, şimdi kızamık dediğimiz şey zaten nedir? Bir virüs etkenidir. Zayıflatılmış mikrobu sağlıklı bireye enjekte edersek vücut ona karşı bir bağışıklık üretecektir ve bu zaten Türkçesi aşı olmaktır. O yüzden aktif bağışıklığı aşıyla sağlıyoruz. Cevabımız E şıkkı.
31. Karşısına yılan çıkan bir insanda kalp atışının artması, ağız kuruluğu gibi sinirsel ve hormonal tepkiler ortaya çıkar. Tehlike geçmesine karşın bireydeki bu tepkilerin bir süre daha aynı düzeyde kalması ve daha sonra bireyin eski haline dönmesi hormonlarla ilgili hangi özellikle açıklanabilir? Şimdi tabii ki karşımıza yılan çıktığı zaman ilk olarak sinirsel bir tepki veriyoruz. Çünkü sinirle verdiğimiz tepkiler daha hızlıdır, daha etkilidir. Hormonal tepkimiz ise daha sonra etki gösterir. Yani yavaş bir mekanizması vardır ama uzun süreli, kalıcı bir etki sağlar. Dolayısıyla burada bizim hormonumuzun hani tehlikeden uzaklaşsak bile hala işte kalbimizin hızlı atması, ağız kuruluğu yaşanması, soluk alıp vermemizin hızlı kalması hormonların hem etkisinin uzun süreli kalması hem de yıkımının sinirsel tepkiye göre biraz daha zaman almasıyla açıklanabilir. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. 32. sorumuz bir bitki sorusu. Tek çenekli bir bitkinin yaprak kesitinde hangileri bulunabilir? Şimdi tek çenekli bitkilerimiz bizim tek yıllık ve odunsu bitkilerdir. Pardon, otsu olacak. Otsu bitkilerdir. Dolayısıyla ben bunların yapısında bir odun yapısı görmeyeceğim. Ve burada arkadaşlar peridermis dediğimiz şey zaten bizim çok yıllık bitkilerde gördüğümüz, odunsu bitkilerde gördüğümüz ve köklerinde ve gövdelerinde enine kalınlaşma sonucu bir epidermis oluyor. Ve bu epidermis parçalandıktan sonra ikincil yapı dediğimiz peridermis ortaya çıkıyor. O yüzden peridermis şöyle diyelim çok yıllık ve odunsu bitkilerde görülür diyoruz. Tek çenekli bir bitki dediği için, tek çenekli bitkilerimde tek yıllık oldukları için ben peridermisi burada görmüyorum. Kambiyum dediğimiz şey zaten bitkilerin enine kalınlaşmasını, gövdelerinin enine kalınlaşmasını sağlar. Ve kambiyum yine arkadaşlar tek yıllık bitkilerde bulunmaz. Bu da gitti. Floem zaten iletim demeti olan tüm bitkilerde olması lazım. O yüzden organik madde taşıyacaktır. O yüzden yalnız 3 tek çenekli bitkilerde bulunur diyoruz. 33'e devam edelim. Sağlıklı bir insanın çok fazla protein tüketmesinin hangilerine sebep olması beklenir? Şimdi çok fazla protein demek aslında çok fazla azot elementi demek. Dolayısıyla çok fazla protein tüketen insanların üre miktarında da artış olacaktır. Üre dediğimiz şey zaten CH4 N2O'dan oluşuyor. Yani azotu içinde barındırıyor. O yüzden çok fazla protein demek üre miktarında artışa sebep olur. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
Bir mRNA molekülünün 4 farklı ribozomlarda okunması şekilde gösterilmiştir. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada bakıyoruz. Mesela bakın şurada bir tane amino asit sentezlenmiş. Burada 3 tane, burada 4 tane. Burada sayımız giderek artıyor. 4 ribozomda ilgili proteinin sentezi aynı anda tamamlanır. Hayır. Şimdi mRNA moleküllerimizin getirmiş olduğu amino asit sayıları farklı olacağı için aynı zamanda tamamlanır gibi bir yorum yapamayız. Farklı zamanlarda tamamlanır daha doğru olacaktır. Onun dışında mRNA farklı ribozomlarda okunduğu için üretilen proteinlerin yapısı birbirinden farklı olur demiş. Şimdi mRNA farklı zamanlarda okunuyor ama hani farklı zamanlarda okunmasının bir anlamı yok. mRNA'daki bilgimiz aynıysa proteinimizin yapısı da aynı olacaktır. Çünkü genetik yapımız aynı. Yani genetik şifre aynı. O yüzden bununla bir alakası yok. 4 ribozomda da aynı amino asit çeşidine sahip, dizilişine sahip protein üretilir. Evet, zaten sıraya baktığınızda aynı şekilde üretiliyor. Bakın zaten tek bir mRNA molekül demek, tek bir genetik şifre demek. O yüzden 3. şıkkımız doğru olacaktır. Cevabımız C şıkkı. 35'e devam edelim. İnsanlarda doku kılcal damarının atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru gidildikçe kan basıncı düşer ama kanın protein ozmotik basıncı sabit kalır demiş. Eğer doku kılcal damarı boyunca kan basıncı düşmeyip sabit kalsaydı hangilerinin gerçekleşmesi beklenirdi? Şimdi bir kere proteinin ozmotik basıncının sabit kalmasının sebebi kandaki proteinler damar dışına çıkamıyor. O yüzden ozmotik basınç her zaman kanın protein ozmotik basıncı her zaman sabittir. Ama şöyle mesela atar damar ucu yapalım. Şurası kılcal damar olsun. Şurası da toplar damar. Atar, kılcal ve toplar damar diyeyim. Atar damar ucunda kanımızın ozmotik basıncı, kan basıncı ozmotik basınçtan yüksektir. Toplar damar ucunda ise kan basıncı ozmotik basınçtan düşüktür. Ama ozmotik basınç her zaman nasıldır dedik? Sabittir dedik. Kan basıncı atar damar ucunda yüksek oluyor ki ozmotik basınçtan. Şuradaki dokulara atar damarın getirmiş olduğu besin ve oksijen geçebilsin diye burada madde geçişini sağlamak için kan basıncı yüksek basınçta geliyor arkadaşlar. Kılcal damarlarda madde alışverişi oluyor. Daha sonra kan basıncı toplar damar ucunda düşüyor. Ozmotik basınç daha yüksek olduğu için dokularda biriktirmiş olduğumuz karbondioksit ya da işte atık maddeler bu sefer toplar damara geçiyor. Şimdi bize burada demiş ki eğer bu kan basıncı atar damar ucundan itibaren düşmeseydi de sabit kalsaydı hangileri olurdu demiş.
Buraya bakacak olursak doku sıvısının kılcal damara daha kolay geçmesi. Şimdi doku sıvısı kılcal damara daha kolay geçemezdi. Neden? Çünkü kan basıncı düşük oluyor ki o yüzden zaten doku sıvısı toplar damara geçiyor. O yüzden bu durum gözlenmeyecektir. Kılcal damardan doku sıvısına madde geçişinin daha kolay gerçekleşmesi. Evet, bu gözükebilirdi. Neden? Şu kılcal damar ucunda zaten kan basıncı ile ozmotik basınç eşit oluyor birbirine. Bunu sağlıyoruz. Ödemin ortaya çıkması. Ödem dediğimiz şey de arkadaşlar yine kan basıncının yüksek olduğu durumlarda, ozmotik basıncın ise düşük olduğu durumlarda ortaya çıkıyor. Yani ödem dediğimiz şey dokularda sıvı birikiyor, damara verilemiyor. O yüzden bizim kılcal damarımızdaki kan basıncı sabit olursa eğer yine buradaki doku sıvımızdaki sıvılar toplar damara geçmeyecektir. Dokularda birikecektir. O yüzden buralarda neyi göreceğiz biz? Ödemi göreceğiz. Bu da gerçekleşir. 2 ve 3 diyoruz. 36 ile devam edelim. X, Y, Z canlılarıyla bir araştırma yapılmış. İlk olarak bakalım inorganik madde varmış burada ve karanlık bir ortama X, Y, Z canlıları ekleniyor. Sadece X canlısı yaşıyormuş. İkinci önermemizde inorganik maddeler var yine. Burada da yine X, Y, Z canlısı var ama burası nasıl bir ortam? Aydınlık ortam. Burası da karanlık bir ortamdı. Burada da sadece X ve Y canlısı yaşıyormuş, Z yaşamamış. Hem organik hem inorganik maddeler varmış arkadaşlar. Yine burası da aydınlık bir ortammış. X, Y, Z canlıları eklenmiş ve üçü de yaşamış. X, Y ve Z. Buna göre diyor hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Karanlık ortamda yaşayıp sadece inorganikleri bulunduruyorsa eğer, yani inorganiklerin olduğu bir ortamda yaşıyorsa X canlısı için kemosentez yapan bir canlı diyebilirim. Neden kemosentez yapıyor diyoruz? Çünkü burada karanlık, yani ışık yok. Işık olsaydı mesela fotosentez yapıyor diyebilirdik. Karanlık ortamda inorganikleri demek ki organiğe çeviriyor. O yüzden X'e kemosentez yapan, dolayısıyla prokaryot bir canlı diyebilirim. Y'ye bakalım. Burada X ile Y birlikte yaşıyorlar. İnorganik madde varmış, ışık varmış. O zaman Y için de şöyle diyebiliriz. Fotosentez yapan bir canlı diyebiliriz ama fotosentez yapabilir bu canlı. Prokaryot da olabilir bu canlı, ökaryot da olabilir. Çünkü iki türde de bizim Fotosentez yapan türlerimiz var. Z canlısı bu iki ortamda yaşamayıp organik ve inorganiklerin olduğu yerde yaşıyor. Demek ki Z canlısı kendi besini kendisi üretemiyor. Heterotrof diyebilirim arkadaşlar. Buna göre Y canlısı ışık enerjisini kimyasala çevirir ki Y'ye fotosentez yapıyor dedik, doğru. X canlısı hem kemosentez hem fotosentez demiş. Hayır. X sadece kemosentez yapıyor. Bir canlı hem fotosentez hem kemosentez yapamaz. Z canlısı heterotrof dedik, doğru. Y canlısı prokaryota da ökaryota sahip olabilir, doğru. X canlısının yapısı DNA'sı halkasaldır ki zaten prokaryotların DNA'sı halkasaldır. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. 37 ile devam edelim. Biyoetiğin inceleme alanına girer demiş. Genetiği değiştirilmiş organizma üretimi, GDO'lu ürünler diyoruz zaten. Yapay döllenme yine laboratuvar koşullarında biyoetiğin uygun olup olmadığını incelediği bir durumdur. Aynı şekilde GDO'lu ürünler de bu şekilde ama bitkilerde gerçekleşen kendi kendine tozlaşmanın biyoetikle bir alakası yok. Zaten bu dünyanın varoluşundan itibaren süregelen bir durum. O yüzden biyoetiğin inceleme alanına girmez. Cevabımız 1 ve 2. 38'e devam edelim arkadaşlar. Birinci durumdan ikinci duruma geçmiş bitkimiz ve hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada gövdede pozitif geotropizma, kökte negatif geotropizma gerçekleşmiş demiş. Tropizma dediğimiz şey zaten nedir? Bitkinin vermiş olduğu tepkiler. Geotropizma yer çekimine karşı vermiş olduğu ve pozitif geotropizma dediğimiz şey zaten uyarana karşı vermiş olduğu şey. Şimdi bakalım, gövde yukarıya doğru gitmiş. Yani yer çekimine doğru gitseydi evet pozitifti. Ama burada negatif geotropizma var. Kök içinde bakın kök yer çekimine doğru bir hareket gösteriyor. Demek ki burada uyaranımız yer çekimi olduğu için pozitif bir geotropizma var. Ama gövde yukarıya doğru gidiyor. Yani yer çekimine zıt bir kuvvet uyguluyor. O yüzden tam tersi olacak. Yanlış. Yani gövdede negatif, kökte pozitif. Gövdede pozitif fotonasti gerçekleşmiştir demiş. Fotonasti dediğimiz şey ışıkla uyarılma. Burada herhangi bir şekilde ışıkla uyarılma gerçekleşmiyor. Bitkide yönelme hareketinde oksin hormonunun asimetrik dağılımı etkili olmuştur demiş. Evet, yani burada oksin hormonu zaten büyümeyi teşvik eden bir hormon ve asimetrik bir şekilde dağılımı olduğu için gövde aşağı doğru giderken, kök aşağı doğru giderken gövde de yukarıya doğru gitmiş. Simetrik olsaydı belki bu şekilde olmayacaktı. O yüzden yalnız 3 doğru diyoruz.
39'da devam edelim. Bir insanın sindirim sistemiyle ilgili hangileri doğrudur? Tükürük bezlerinde üretilen amilaz enzimi aktif taşımayla ağız boşluğuna sağlanır demiş. Arkadaşlar enzimler büyük yapılı moleküller olduğu için ve üretildikleri hücreden hücre dışına gönderilirken egzositoz yolunu kullanırlar. Aktif taşıma küçük molekülleri taşır. Yanlış. Midenin ürettiği gastrin hormonu sindirim kanalına salgılanır. Hayır, hormonların hepsi kanla taşınır. Yağların sindirim enzimleri sadece ince bağırsak tarafından salgılanır. Hayır. Pankreastan da aslında biz yağları sindirecek olan neyi salgılıyoruz? Lipaz enzimini salgılıyoruz. Yanlış. Safra kesesinde safra sentezlenir. Hayır. Safra kesesi safrayı depolar. Karaciğer safrayı sentezler. Kalın bağırsaktaki peristaltik hareketler yavaşlarsa kabızlık oluşabilir. Evet, kalın bağırsak hareketini yavaşlatırsa kabızlık oluşabilir. O yüzden cevabımız E şık. 40. sorumuz solunum sorusu. Bira mayası ve yoğurt bakterilerini koymuşlar ve belli bir süre bekletilmişler. Glikoz çözeltisi koymuşlar, yoğurt bakterisi ve bira mayası. Hangileri doğrudur demiş. Hassas bilye bir yönünde hareket eder. Şimdi bira mayası arkadaşlar fermantasyon yapacağı için, etil alkol fermantasyonu yapacağı için açığa karbondioksit çıkacaktır. Ama yoğurt bakterilerinde karbondioksit çıkışı gözlenmez. O yüzden gaz havayı yani kapağı ittireceği için yukarıya doğru bizim bilyemiz de şu yöne gidecektir. Bir yöne gidecektir. Doğru. Y kabının pH değeri zamanla düşer demiş. Evet, karbondioksit asitik olduğu için ortamın pH'ini düşürecektir. Yani asiditeye doğru gidecektir. Ama X'in pH değeri değişmez demiş. Burada da yine X kabının pH değeri değişmez demiş. Evet, değişmez çünkü şöyle bir şey var burada yine. Y kabımızın pH'i düşüyor ama X'imizin, ama şöyle bir şey yapsak Y kabının pH değeri zamanla düşer ama X kabının pH değeri değişmez demiş. Şimdi burada eğer şey olacaksa aslında X kabımızın evet pH değeri değişmez. Çünkü neden? Karbondioksit üretimi yok. Yoğurt bakterisi. Ama yoğurt bakterileri de glikozu parçalayacakları için glikozu parçalarsak eğer burada açığa karbondioksit çıkacaktır. Yani dolayısıyla değişir, yanlış. X kabında oksijen miktarı değişmez ama karbondioksit miktarı artar demiş. Şimdi burada glikozu biz oksijenle parçalayacağız. Oksijenle parçalayacağımız için burada oksijenimiz azalacaktır. O yüzden oksijen miktarımız azalacak. Karbondioksit miktarı evet artacak. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olacaktır.